Merhaba çocuklar, bugünkü hikayemiz Zorfi. Bakalım nasıl bir hikayeymiş. Zorfi ormanın en uzun bacaklı hayvanıydı. Aslında o bir zürafaydı. Arkadaşları ona Zorfi diyordu. Ormandaki bütün hayvanlar onu çok seviyordu. Zorfi ot yiyerek beslendiği için de en güzel otların olduğu yerleri ona haber veriyorlardı. Zorfi böylece lezzetli otlarla karnını doyurabiliyordu. Ancak bir sorun vardı. Zorfi çok uzun boylu olduğu için arkadaşlarının söylediklerini bazen tam duyamıyor, bu yüzden yanlış yerlere gidiyordu. Özellikle de karıncaların, yılanların ve kurbağaların tarif ettiği yerleri hiç anlamıyordu. Eğilmek istese yeterince eğilemiyordu. Bu durum iyice canını sıkmaya başlamıştı. Küçük hayvanların neredeyse çoğu ile konuşamaz haldeydi. Bir gün ormanın en yaşlı hayvanı olan Bilgin Kaplumbağa'ya gitti. Başı sıkışan her hayvan akıl danışmak için ona giderdi. Kaplumbağa tecrübelerinden yararlanarak onlara öğütler verirdi. Zorfi Bilgin'i duyamayacağı için yere yatmak zorunda kalmıştı. Sorununu anlatmaya başladı. Bilgin kaplumbağa, ben bacaklarım uzun olmasından şikayetçiyim. Küçük hayvanların bana söylediklerinden hiçbir şey anlayamaz oldum. Kimseyle konuşamıyorum. Ne olur bana bir akıl ver. Bilgin kaplumbağa biraz düşündükten sonra belki, belki de onları anlamak için aşağı eğilmeyi denemelisin, dedi. Bunu daha önce hiç denemedim. Ne yaparsam yapayım onların yanına kadar eğilemiyorum. Galiba sen, sen de bana bir çare bulamayacaksın, diyerek üzüldü. Bilgin kaplumbağa bir o tarafa bir bu tarafa gezindi. Bir süre daha düşündükten sonra bu ormandaki diğer zürafalar daha önce hiç böyle şeylerden şikayetçi olmamışlardı. Bu işte bir gariplik var, dedi. Zorfi'ye göre hiçbir gariplik yoktu. Bilgin kaplumbağa, peki öyleyse şimdi senden bir şey isteyeceğim. Ayağa kalk, sonra da beni ağzına tutup şu ağacın tam ortasındaki dala koy bakalım. Zorfi kaplumbağanın dediklerini aynen yaptı. Onu ağacın ortasında denk gelen bir dala koydu. Kaplumbağa Zorfi'ye oradan bir şeyler söyledi. Sonra da beni duyuyor musun Zorfi? Az önce ne söyledim ben? Diye sordu. Zorfi söylenenleri yine anlamamıştı. Kaplumbağanın düşündüğü ama Zorfi'ye henüz söylemediği şey galiba doğruydu. Kaplumbağa düşündüğü şeyden emin olmak istiyordu. Sevgili Zorfi, şimdi de beni ağacın en üst dalına koyar mısın? Şöyle tam senin burnunun ucuna geleyim, dedi. Zorfi tüm bu güzel sözleri duyabilmek için hep eğilmek zorunda kalıyordu. Söylenenleri yaptı. Bilgin kaplumbağa Zorfi'ye nasılsın bakalım diye sordu. Zorfi bu soruyu çok iyi duymuştu. Çok iyiyim bilgin kaplumbağa diye yanıt verdi.
Bilgin kaplumbağa artık emindi. Zorfi'nin bacaklarının uzun olması aşağıdaki hayvanların duymasına engel değildi. Asıl sorun Zorfi'nin kulaklarının az duymasıydı. Zorfi kulakları az duyduğu için söylenenleri anlamıyordu. Ama bu konuda Bilgin'in yapabileceği hiçbir şey yoktu. Zorfi'nin bir an önce doktora gitmesi gerekiyordu. Bilgin kaplumbağa, "Zorficiğim, senin kulakların az duyuyor. Yani sorun bacaklarının uzun olması değil. En kısa zamanda doktor maymuna gitmelisin. O senin kulaklarındaki duyma sorunu çözebilir" dedi. Zorfi sorunun çözüleceğine sevinmişti. Bilgin kaplumbağaya teşekkür ederek hemen doktor maymunun yaşadığı ağaca koştu. Doktor maymun onun kulaklarını iyice muayene etti. Sonra Zorfi'nin daha iyi duyabilmesi için kulağına küçük bir işitme aleti yerleştirdi. Zorfi bu aleti takar takmaz çok iyi duymaya başladı. Doktor maymuna çok teşekkür etti. Ona en büyük muz ağaçlarının tepesinden muz toplayıp getirdi. Sevincine diyecek yoktu. Artık en küçük karıncaların seslerini bile duyabiliyor, onlarla sohbet edebiliyordu. Sanki yeniden doğmuş gibiydi. Zorfi başına gelen bu olaylardan sonra şöyle düşündü. Demek ki bir sorunumuz olduğunda bizden daha büyük ve tecrübeli kişilere danışmalıyız. Onlar bizim sorunlarımızı çözmemize yardımcı olabilir. Hikayemiz bitti. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın.